Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere onuncu sınıflarımızda okutulan Peygamberimizin Hayatı dersimizin birinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Sevgili Peygamberimizin ahlakının kaynağı en büyük mucizesi olan Kur'an-ı Kerim'dir. Bu durumu anlatan bir ayet meali yazınız. Yani Peygamberimizin ahlakı ile ilgili Kur'an-ı Kerim'de Allah bize ne buyurmuş? Kalem suresi dördüncü ayeti buraya yazacağız. Bu gerçek, sen elbette yüce bir ahlak üzeresin. Peygamberimiz bizlere üsve-i hasene olarak, güzel bir ahlak olarak bildiriliyor. Dolayısıyla Müslümanların örnek alacağı, kendilerine rehber edineceği en yüce kişi Hazreti Muhammed'dir. Kendimize Peygamberimizi örnek aldığımız zaman, onun hayatını yaşadığımız zaman inşallah ahirette de onun gittiği yere, yani cennete gideceğiz. İkinci sorumuzda tevazu sahibi bir insanın özelliklerinden beş tanesini yazınız. Peygamberimiz tevazu sahibiydi. Biz de onu örnek aldığımız zaman, tevazulu bir kişi olduğumuz zaman bakın neler yapmalıyız. Başkalarını hor ve hakir görmemeliyiz. Sahip olduğumuz şeylerin Allah'a ait olduğunu bilmeliyiz. Bize emanet olarak verdiğini bilmeliyiz. Kendisini başkalarından üstün görmemeliyiz. Asla kibirlenmemeli. Herkesin Allah'ın katında eşit olduğunu kabul etmeliyiz. Yani küçük dağları ben yarattım, ben zenginim, ben güzelim dememeliyiz. Hepsi bize Allah'ın bir emanetidir. Allah'ımıza şükretmeli. Diğer insanları da yaratılanları yaratandan ötürü severiz mantığıyla sevmeliyiz. Üçüncü sorumuzda haya sahibini Allah'a ve insanlara karşı çirkin işlerden koruyan bir duygudur. Haya utanma duygusudur. Haya ile ilgili bir hadis meali yazınız. Hadisler Peygamberimizin Kur'an-ı Kerim açıklayan güzel sözleridir. Kütüb-i Sitte dediğimiz altı temel kitapta yazmaktadır. İnsanların Hazreti Adem'den beri süregelen sözlerinden biri utanmazsan dilediğini yap sözüdür. O yüzden insanın kendi başına bulunduğu zaman, ailesiyle bulunduğu zaman, sokakta bulunduğu zaman, sınıfta bulunduğu zaman uyması gereken edep kuralları haya vardır. Utanmazsan dilediğini yap demek, yani parklarda otururken, insanlar seni gözlerken, yani yapmaman gereken şeyleri yapmaman gerekir demektir. Hiç kimsenin olmadığı yerde de zaten sağımızda solumuzda melekler var ve Allah bizi her yerde görüyor. Dolayısıyla bizim gözlemlenmediğimiz hiçbir yer yok. O yüzden yaptığımız hal, hareket ve davranışların muhakkak birileri tarafından ve Allah tarafından görüldüğünü unutmayacağız. Ona göre edepli, hayalı davranacağız.
Dördüncü sorumuzda Peygamberimiz tebliğ vazifesini gerçekleştirirken nasıl bir metot izlemiştir? Peygamberimiz kırk yaşından altmış üç yaşına kadar yirmi üç yıl boyunca Allah'ın seçtiği son elçidir. Kur'an-ı Kerim peygamberimize vahyedilmiştir. Gelen vahiyleri peygamberimiz insanlığa öğretmiştir, anlatmıştır. İşte buna tebliğ denir. Peki nasıl davranmıştır? Karşılaştığı tüm musibetlere karşı sabretmiştir. Bizler ne yapıyoruz? En ufak bir şeyde isyan ediyoruz. Halbuki sabretmek gerekiyor. Karamsarlığa asla kapılmamış, ümitsizliğe düşmemiştir. Taif'e gitmiş, taşlanmış. Ama Peygamberimiz onlara lanet etmemiştir. Ben rahmet peygamberiyim, onlar bilmiyor ama onların çocukları bunu öğrenecek demiştir. Hiçbir şekilde Allah'a isyan etmemiştir. Mesela sabredilmesi gereken pek çok şey peygamberimizin başından geçmiştir. Daha doğmadan babasını, altı yaşında annesini, sekiz yaşında dedesini kaybederek, yaşarken yedi çocuğundan altısını kaybederek, eşi Hazreti Hatice'yi, amcası Ebu Talib'i kabul ederek hepsini kaybetmiş, hüzün yılını yaşamış, boykotları yaşamış ama Allah'a asla isyan etmemiş, her şeye gücü yeten Allah'a sığınarak tevekkül etmiştir. İşte Peygamberimizi bu konularda kesinlikle örnek almalıyız. Beşinci sorumuz, sabırlı insan musibetler karşısında alemlerin Rabbi olan Allah'a güvenip dayanır. Sabırla ilgili bir hadis meali yazınız. Evet, sabretmek ilk andadır. İlk başımıza geldiği durumda sabredeceğiz. İki gün sonra neyse ben sabredeyim denmez. Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Kim sabrederse Allah ona dayanma gücü verir. Hiç kimseye sabırdan daha hayırlı ve daha geniş bir ikram verilmemiştir. O yüzden sabretmek zor olsa da başarmalıyız. Altıncı sorumuzda Peygamberimiz ümmetinin sıkıntıya düşmesinden son derece üzüntü duyar. Bu sıkıntının kalkması için çaba sarf ederdi. Peygamberimizin işte bu merhametiyle ilgili bir ayet meali yazınız. Ayet Kur'an-ı Kerim'deki Allah'ın sözleridir. yüz on dört surede altı bin altı yüz altmış altı tane Allah'ımızın ayeti vardır. Onlar bizim için birer mesajdır. Onları öğrenip hayatımıza aktarmalıyız. Allah şöyle buyuruyor. Andolsun size içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı da çok şefkatli ve merhametlidir. Peygamberimiz ümmetini çok sevmiştir. Ümmetinin kurtuluşu için yirmi üç yıl boyunca mücadele etmiştir. Her türlü sıkıntı, savaş, boykot durumlarında ümmeti için asla isyan etmemiş, Rabbine dua etmiştir. O yüzden Peygamberimizin işte bu güzel durumu ayette bize bildirilmiştir.
Yedinci sorumuzda ihlas kavramını açıklayınız. İhlasla ilgili bir ayet meali yazınız. İhlas, insanın bütün davranışlarında ve ibadetlerinde yalnızca Allah'ın rızasını gözetmesidir. İhlasın zıttı riyadır. Yani yapılan işleri gösteriş olsun diye, bana şöyle şöyle desinler diye yaptığımız zaman bu riyadır ve bunun Allah katında hiçbir değeri yoktur. Süngerin içine dolan su gibidir riya. Sıktığınız zaman gider. Ancak ihlas sağ elin verdiğini sol elin görmemesidir. Yaptığımız tüm iyilikleri, tüm yardımları Allah rızası için yapmaktır. Allah'ı razı etmektir. İnsanları razı etmeseniz de olur. İşte Kur'an'da Allah, Resulüm, ey Resulüm, şüphesiz ki kitabı sana hak olarak indirdik. O halde sen de dini Allah'a has kılarak, yani ihlas ile kulluk et. Namaz kılarken, oruç tutarken, zekat verirken, anne babamıza iyilik yaparken, arkadaşlarımıza yardım ederken ihlaslı olacağız. Yani yalnızca Allah'ın rızasını gözeteceğiz. Sekizinci sorumuzda Allah'ı sevmek, ona saygı duymak, onun haram ve yasaklarına sakınmak ve rızasına nail olmayı ümit edip azabına uğramaktan endişe etmek gibi anlamlara gelen kelime takvadır. Allah katında bütün insanlar eşittir. Üstünlük ancak takvadadır. İşte kim Allah'ı en çok seviyorsa en üstün odur. Kim günahları işlemekten en çok kaçınıyorsa işte takvalı olan odur. Sahabi ne demektir? Peygamberimiz zamanında yaşamış, Peygamberimizi görüp Müslüman olmuş, Peygamberimizin sohbetlerine katılıp onu dinlemiş ve yine Müslüman olarak ölmüş o şanslı kişilere sahabe denir. Peygamberimizin dönemine biliyorsunuz cahiliye dönemi denir. Peygamberimiz yirmi üç yılda büyük bir devrim yapmış, cahiliye döneminden sahabe dönemini yaratmıştır. Dolayısıyla asr-ı saadet dediğimiz mutluluk çağında Müslüman olan, peygamberimizi gören, onun sohbetine katılan ve Müslüman olarak vefat edenlere sahabi denir. Sahabilerden sonra gelen nesile de tabi'in nesli denir. Yani sahabeleri gören kişilere de tabi'in nesli, onlardan sonra gelenlere de tebeüt tabi'in nesli denir. Hazreti Osman ahlakı ile ilgili iki tane madde yazınız. Peygamberimiz vefat ettikten sonra sırasıyla Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman, ardından da dördüncü olarak Hazreti Ali halife olmuşlardır. Seçimle iş başına gelen devlet başkanlarıdır onlar. Hazreti Osman ise Zinnureyn, Peygamberimizin farklı zamanlarda iki dul kızıyla evlenen iki nurlu anlamında, utanmasıyla, hayasıyla meşhur Peygamberimizin damadı, üçüncü halife, Kur'an-ı Kerim'i çoğaltan Hazreti Osman'dır. Hazreti Osman yüksek ahlaki meziyetlere sahip biriydi. Son derece edep ve haya sahibi biriydi. Çok zengin olduğu için çok da cömertti. Yani insanlara Allah yolunda ihlasla yardımda bulunurdu.
on birinci sorumuzda müminlerin iman yönünden en faziletlisi ahlakça en iyi olanıdır. Peygamber Efendimizin hadisi. Yukarıdaki hadisle ilgili dört tane madde yazınız. Yani buradan açıklamalardan ne çıkarabiliriz? Ne diyeceğiz? Mümindeki güzel huy ve davranışların kaynağı nedir? İmandır. Allah'a inanmaktır. Bir Müslümandaki güzel ahlak ondaki iman olgunluğunun en güzel göstergesidir. Din güzel ahlaktır çünkü. Allah'a iman etmek ne kadar önemliyse bu imanı güzel ahlakla tamamlamak da çok önemlidir. Çünkü güzel ahlak müminin İslam'ı yaşaması ve göstermesidir diye açıklayabiliriz. on ikinci sorumuzda Hazreti Muhammed'in tevazu ile ilgili örnekler verinin. Tevazusu ile ilgili örnekler veriniz. Peygamber Efendimiz yüksek sesle değil, sakin ve tane tane konuşurdu. Onların ikramlarını küçümsemez, yanlarına otururdu. Zengin, fakir, küçük, büyük, hür, hör, hürler, köleler demeden herkese eşit davranırdı. Davetlerine icabet ederdi. İnsanlar arasında derli toplu oturur, gereksiz konuşmazdı. İşte tevazu sahibi peygamberimizi bu konularda da örnek alabiliriz. on üçüncü sorumuz canlılara merhamet konusunda peygamberimizin tavsiyeleri soruluyor. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler üç ayrı canlı türüdür. Peygamber Efendimiz insanlar olduğu gibi diğer canlılara da merhamet etmiştir. Peygamberimiz hayvanları dövüştürmeye de yasaklamış, onları işkence ve eziyet edenleri de lanetlemiştir. Haksız yere herhangi bir canlıyı öldürenden Allah'ın hesap soracağını ve zevk için hayvan avlamanın doğru olmayacağını bildirmiştir. Peygamber Efendimiz bir sözünde de yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin ilkesiyle işte canlılara karşı nasıl davranmamız gerektiği ile ilgili evrensel mesajını bizlere bildirmiştir. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Bu dersimizle ilgili konu anlatımlarımızı kanalımızdaki oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Hepinize tüm derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz.